Orta Site, Türkiye'nin en kaliteli sitesi. Tolu İnşa Onlayn Orta Site. Tolunay Ören güvencesiyle bir ömürlük site. Hemen kiranızı ödeyip efsane olmaya ne dersiniz? Orta Site. Dostluğun, adaletin olduğu tek site. Tolu İnşa Onlayn. Artık kapanıp duran sitelerden bıkmadınız mı? Bıkmadınız mı? Emekleriniz hep boşa sarf edilmesinden yorulmadınız mı? Bıkmadınız mı? Tolu İnşa Onlayn geldi artık. Boşa emek harcamak yok. Tolu İnşa Onlayn var. Türkiye'nin en büyük sitesi. Hemen kiranı ödeyip yaşamaya başla. Tolu İnşa'da efsane olmaya ne dersiniz? Biliyorum, hepinizin içinde bir kiracı ruhu var. Bırakın içinizdeki kiracı ruhunuz dışarı çıksın ve site yönetimini yok etsin. Kalite, adalet, güvence, dostluk burada. Tolu İnşa Online'da ne duruyorsunuz? Hep birlikte Tolu İnşa Onlayn, hep birlikte dostluğu kazanma zamanı. Hep birlikte, hep birlikte site yönetimini fethetme zamanı. Bütün yönetimini yıkma zamanı. Artık efsane olma zamanı. Tolu İnşa Onlayn. Ananı sikeyim, beynim patlayacak ya.